Şimdi çözeceğimiz problem şöyle bir şey. Bir tane standart Atwood makinesi var. Fakat bunun içinde bir mekanizma var ve dışarı doğru, aşağıya doğru kitle gönderiyor. Gönderdiği kitlenin kendisine nazaran sabit bir hızı var. U0. Yani bir roket mekanizması var. Onun için bu probleme bir isim verelim. Roketli Atwood makinesi diyelim. Roketimiz de burada. Tabii gravite etki, yer çekimi etki ediyor. İpin ve kitlesinin olmadığını, makaranın da inertiasının, ataletinin olmadığını kabul ediyoruz bu problemde. Şimdi buna bir ısınma turu olarak standart Atwood'u nasıl çözüyorduk onu hatırlayalım. Bunun indiği mesafe kadar bu yukarı çıkacak. Bunun hızı da bunun hızı da aynı. Aşağıya yukarı olmak üzere. Bunun da ivmesiyle bunun da ivmesi aynı. Çünkü ip uzunluğu sabit. O halde bu problemi şöyle diyebiliriz. M1, M2. Bu sola doğru, yani aşağıya M1G ile çekiliyor. Bu da sağa M2G. O halde ivme sola doğru, şunun da büyük olduğunu kabul edelim. Sola doğru net kuvvet ve aynı ivmeye sahip oldukları için böyle. Bu basit, standart bilinen problem. Şimdi bunu çözerken biraz daha değişik bir şey bu çünkü roketli. Burada kullanacağımız momentumun değişimine bakmak. Dolayısıyla bu standart problemi de momentumun değişimine bakarak şey yapalım. Şöyle T anında buraya V hızıyla gidiyor olsun. Başlangıç hali. Ve bunun momentumu M1 artı M2 V. Son halinde, yani delta T kadar sonra bu bizim sistem sola biraz daha hızlı artmış olarak gidiyor.
Momentumdaki değişiklik. Bunlar götürdü. Geride bir tek bunu delta T ile bölüyorum. Burası da ivme. Bu da sistemin üzerindeki net force, net kuvvet. Çözersek oradaki neticeyi buluyoruz. Şimdi geliyorum esas probleme, roketli haline. Bunları siliyorum. Ve bu şekilde takip edeceğiz. Bu problemdeki tek fark T'den T artı delta T'ye geçerken bir ufak kitleyi kendisine nazaran U0 hızıyla atması olacak. Roketlik işte o. Roket kısmı. T anındayız. Hız V. Şimdi T anında tabii kitle değişmiş oluyor. Dolayısıyla bu nasıl değişiyor? Ona yazalım. Yani T eşittir 0 anında M2 0 kitlesine sahip. Buna yazım kolaylığı açısından MT diyelim. Şimdi bunun T anında baktığımız için bunun da kitlesi MT. Dolayısıyla momentum biraz sonra zaman T artı delta T M1. Şimdi MT bir ufak kitle attı. Onun için geride kalan kitle. Şimdi hız ve atılan küçük kitle delta M yere göre VG hızıyla gidiyor. Şimdi bu VG'yi yazacağız. VG nedir? Bunun yere göre hızı nedir? Şayet şeyi biliyorsak bunun hızı V artı delta V, bunun da delta M'nin de buna nazaran hızı U0. Dolayısıyla bunu bulabiliriz.
MT'ye nazaran hızı 0. 0. MT'nin yere göre hızı V artı delta V. Dolayısıyla delta M ground VG. Dolayısıyla VG eşittir eksi bunu bulduk. Dolayısıyla bunu hemen yazabiliriz. Sola doğru gidenler sağa doğru giden VG'yi de şöyle yazıyoruz. 0 minus V minus delta V. Şimdi bunu hesaplarken ikinci dereceden ufak kemiyetleri hesabın dışında tutacağız. Yani delta M, delta V terimlerini ihmal edeceğiz. Çünkü onlar diğer terimlere nazaran çok küçük. Evvela M1 artı MT V bunu iptal etti. Böyle buradan T delta V var. Minus delta M V var. Şimdi minus delta M U0 plus delta M V, başka bir şey kalmadı. Bunu ihmal ettik. Şimdi burada bu ikisi de birbirini iptal etti. Şimdi şey alabiliriz. Zaman içindeki momentum değişikliği. Delta V delta T ivmeyi veriyor. Delta M delta T de lambda. O halde M1 artı MT ve lambda 0. Bu şimdi şeydeki değişiklik. Momentumun birim zamandaki değişikliği. Bu da nedir? Sistem üzerine etki eden kuvvet. Sistemimiz ne bu? Dolayısıyla eşittir. Kuvvet buraya doğru, oraya doğru da Problem bitti. Yani A'yı bulabiliriz. Bunları siliyorum. Bu şekilde ihtiyacımız yok. Sildim. A eşittir M1 buraya geçirdik. Bunların hepsini silebilirim burasını. Şöyle yazabilirim. M1G eksi 0G artı lambda U0 artı GT bölü M1 artı M2 0 minus lambda T. Şimdi netice bu. Ben bunu yine de şu şekilde yazmayı tercih edeyim. G ise şuradan T zamanındaki şuradaki mass, buna MT diyorum. T G plus. Şimdi bir şeye dikkat edelim. Hem buradaki mass kitle azalıyor, hem de bir roket etkisi var. Demek ki bunun ivmesi zaten buradan da gözüküyor. Zamana göre artıyor. Çünkü burası pay artıyor, payda küçülüyor. Abi zamanın bir fonksiyonu. Yalnız bir şey dikkat edelim. M1'in en son ulaşacağı ivme nedir? Burası mesela çok süratle geliyor olsa G'den daha hızlı inebilir mi? Bunun cevabı hayır, çünkü ip Compression, yani ipin şöyle bir ip alalım. Bu ucundan ittirerek öbür ucunu ittiremeyiz. Ne olur? İp dolanır. Yani bir çubuk gibi değil. Çubuğun bu ucundan itince öbür yani katı bir madde değil. Dolayısıyla bu giderek ivmelenirse yukarıya ipteki gerilim sıfıra gelecek ve en sonunda bu G ile düşecek. Şimdi bakalım bu ne zaman G ile inebilir? Şimdi şayet burası şöyle olursa o zaman eksi eksi artı olacak. G'ler ortak çarpan M1 artı MT, M1 artı MT'yi götürecek ve bu G'ye gidecek. Dolayısıyla bundan daha şu şeye bakalım. Şundan büyük olması lazım. Yani bir T0 anına kadar A ivmesi artacak. En sonunda o T0 anı geldiği zaman burası G ivmesine ulaşacak ve ondan sonra ip İngilizcesi slack, yani bir gergin bir ip olmayacak ondan sonrası. Bir de şeye bakalım. Şurasına bakarsak bu bir itici kuvvet. Yani sanki bizim sistemimiz şöyleymiş gibi. M1, MT. Bu tarafa M1G ile çekiliyor. Bu gravite. Bu da belli. MT gravite. Ama bunun üzerinde bir sabit, zaman içinde değişmeyen bir, ama tabii MT azalıyor. Hemen M1 G artı lambda U U0 eksi MTG ve şöyle böldük mü çıkıyor. Şimdi mesela o zaman tension'da önce basitinden bulalım. Burası gerilim M1G. O halde M1G eksi T eşittir M1A. Dolayısıyla T eşittir M1 G eksi A. A'yı burada bulduk. Şu yerine koyalım. T eşittir M1 M1G artı MTG eksi M1G artı MTG eksi Şimdi aynı netice çıktı. Yani T gördüğünüz gibi burası sabit. Fakat buradaki kitle, şuradaki kitle giderek azalıyor. Gerilimin sıfır olması için kitlenin sıfır olmasına gerek yok. Şu terimin sıfır olmasına, sıfır olduğu anda gerilim sıfırlanıyor. Demek ki A ivmesi giderek artıyor ve sonunda G'ye ulaşıyor. Bir de egzersiz olarak şunu önerebilirim. Burayı siliyorum. Peki şeye bakarsak, gerilimi ikinciden bulmak istersek o zaman nasıl yazacağız kuvvetleri? Aşağı doğru. Bu da thrust. O halde T eşittir Bunu yaparsanız yine aynı buradaki netice geliyor. Evet, roketli Atwood makinesi böyle.